Evet, sırada ne var? Sırada küreselleşme ve eğitim var. Küreselleşme dediğimiz şey kıymetli hocalarım, dünya çapındaki ilişkilerin yoğunlaşmasıdır. Yani mesafelerin kalkması, sınırların ortadan kalkması, siyasal, ekonomik, sosyal ve kültürel alanlarda dünyanın bir bütün kabul edilmesi, sınırların kalkması demiştik. Ülkelerin karşılıklı bağımlılığının artmasıdır küreselleşme. Peki faydaları neler küreselleşmenin? Sürdürülebilir ekonomik kalkınmayı sağlıyor. Evet, tamam. Çünkü ülkeler birbirine yardım ediyorlar, sınırlar ortadan kalkıyor, daha hızlı büyüme sağlanıyor, yükselen yaşam standartları var, yeni fırsatlar ve teknolojik ilerleme var. Dünyanın bir ucunda var olan bir teknolojik yenilik diğer ucuna bir günde bile ulaşabiliyor. Bu kadar hızlı ilerliyor. Bilgi daha hızlı yayılıyor yani, değil mi? Peki küreselleşmenin eğitime katkısı, eğitime etkileri neler? Küreselleşmenin bir defa eğitime en güçlü ve en kuvvetli katkısı şudur: eğitim sistemlerinde değişime yol açıyor. Ve eğitim sadece küreselleşmeye uyum ya da entegre sorunu için değil, aynı zamanda küreselleşmenin yarattığı sorunları aşmak için de bir araçtır. Yani küreselleşme olumlu bir şey gibi görünse de olumsuz şeylere de neden olabiliyor. Ve bu olumsuzlukları çözmek için de yine neye ihtiyaç var? Tabii ki eğitime ihtiyaç var. Eğitimin küreselleşmesi denince genellikle eğitim yöntem, süreç, materyallerinin, yönetiminin ülkelerde aynı şekilde olması, ortak şekilde kullanılması ve bütünleşmesi akla geliyor. Eğitim, toplumların ve bireylerin küreselleşmenin doğuracağı muhtemel sonuçlara karşılık önlem alabilecek ve değişimlerden yarar sağlayabilecek özellikte olmalarına imkan sağlamalıdır dedik ve hemen neye geçtik? Çin'in başarısı nasıl hocam? Şimdi Çin'in başarısı şu şekilde kıymetli hocalarım. Çin yurt içi eğitim yatırımlarını arttırmış. Aynı zamanda yurt içi eğitim yatırımlarını artırmakla beraber yurt dışına öğrenci göndermiş. Yurt dışına eğitimli vatandaşları göndermiş. Daha sonra bu eğitimli vatandaşları ülkesine geri çekmiş. Yani her yıl binlerce öğrenci gelişmiş ülkelere Çin'den gönderiliyor.
Daha sonra Çin'den gönderilen öğrenciler orada eğitim görüyorlar. Orada büyük firmalarda, fabrikalarda teknoloji ile ilgili yeniliklerde çalışıyorlar. Daha sonra da ne yapıyor bu vatandaşlar? Gittikleri ülkelerin önde gelen kurumlarındaki teknolojilerini iyi bir şekilde öğreniyorlar. Ve Çinlilerin en iyi yaptığı şeyi yapıyorlar hocam. Daha sonra ne yapıyor Çin? Çin geri çağırıyor bunları. Hadi bakalım taklit et benim için kardeşim diyor. Taklit ediyorlar. Taklitten sonra da yenilikler ortaya çıkıyor. Yani aslında Çin taklitle başladığı yenileşme ve teknolojik anlamda ilerlemeye özgün teknolojik ürünlerle devam ediyor. Ve rekabette de güçlü bir hale geliyor. Ekonomik olarak çok kuvvetli bir hale geliyor. Çin'in başarısı bu. Yurt dışına öğrenci gönderiyor, yurt dışına çalışanları gönderiyor. Ondan sonra yurt içindeki eğitim yatırımlarını destekliyor. Daha sonra da diyor ki gel bakalım kardeşim, yurt dışında öğrendin, taklit et ve taklit ediyorlar. Taklit ettikten sonra da daha özgün o taklitlerle geliştirdikleri teknolojiyi daha farklı bir boyuta taşıyorlar ve ekonomik anlamda çok güçlü bir hale geliyorlar. Ve küreselleşme değişim diye bir maddemiz var. Buraya gelelim. Gelişmiş ülkelerden yararlanma. Şimdi gelişmiş ülkeler deyince eğitim anlamında Finlandiya örneğini daha önce zaten vermiştik. Finlandiya'nın problem tabanlı öğrenme modeli, Singapur'un matematik öğretim teknikleri ve Japonya'nın ders araştırma yöntemi gibi başarılı eğitim uygulamaları örnek alınmalıdır. Gelişmiş ülkelerden yararlanılmalıdır değişim adına. İşte Erasmus programı ile yüksek öğretimde, Comenius ile okul eğitiminde, Leonardo da Vinci ile mesleki eğitimde uluslararası değişim fırsatları sunulmaktadır. Ve bu programlara 350 binden fazla öğrenci ve eğitimci katılıyor. Aynı zamanda küreselleşme ile birlikte sınırsız bir eğitim veriliyor. Sınırsız eğitim nasıl peki? Online eğitim programları ve sertifikalarla. Bunların neticesinde online eğitim alıyorlar, sertifika veriliyor ve bu sayede öğrenciler dünyanın her yerinde kaliteli eğitime erişebiliyorlar. Küreselleşme bunda sağlıyor. Ve küreselleşmenin gerektirdiği insan modeli ne? Küreselleşme ne tür insanı seviyor? Eleştirel düşünme ve analitik problem çözme yeteneği olan insanı, çok dilli iletişim becerileri olan insanı seviyor.
Ondan sonra dijital okuryazarlık ve teknoloji kullanımı konusunda uzman olanları, kültürler arası işbirliği ve uyum yeteneği olanları, sürekli öğrenme ve kendini geliştirmeye meraklı olan insanları küreselleşme seviyor. Küreselleşmenin gerektirdiği insan modeli bu. Bu tip insanlar küreselleşme ile artık eğitime farklı bir yol kat ettiriyorlar. Öğretmenlerin durumuna bakalım küreselleşme ile birlikte. Küreselleşme sürecinde öğretmenler nitelikli birey yetiştirmede yetkin ve bu özelliklere paralel donanımlı ve yüklü olmalıdır dememiz gerekiyor. Çünkü küreselleşmede ortak programlar uygulanmaya başlanıyor ve başlanacak. Ortak programlar uygulanmaya başlayınca da bir öğretmenin başka bir dünyanın bir ucundaki eğitim sistemiyle ilgili belli şeyleri, oranın kültürüyle, teknolojisiyle, sosyal hayatıyla ilgili belli şeyleri bilmesi gerekiyor. Dolayısıyla artık öğretmen küreselleşmeyle daha nitelikli olması gerekiyor. Daha nitelikli olan bir öğretmen ve eğitmen daha nitelikli birey yetiştirebiliyor. Değişik kültürel ve sosyal ortamlardan gelen öğrencilerin yaşamlarına duyarlılık gösteren bir yapıda olması gerekiyor. Yaşam boyu eğitim olgusuna inanan bir yapıda olması gerekiyor. İşbirliğine ve grupla çalışmaya yatkın olması gerekiyor. Öğrenmeyi derin kişisel bir etkinlik olarak gören birey olarak yetiştirmesi gerekiyor öğretmenin kendisini ve dil konusunda da buraya yazmadım belki ama dil konusunda da artık kendisini öğretmenlerin yetiştirmesi gerekiyor. Küreselleşme ile birlikte öğretmenin ana diliyle birlikte birkaç tane yabancı dili de bilmesi gerekiyor. Dünyada geçerliliği olan dilleri işte İngilizce, Almanca, Rusça, Çince gibi. Eğitim sistemlerinin yapılarındaki değişmelere gelelim. Küreselleşme ile birlikte yaşam boyu eğitim ortaya çıktı. İşte Avrupa Birliği'nin Erasmus programı kapsamında 50 yaş üstü yetişkinler için Grundtvig programı, Coursera gibi çevrim içi platformlar ve halk eğitim merkezleri ile her yaştan insan eğitime katılabiliyor. Bunun dışında Türkiye'de uzaktan eğitime Aşağı yukarı 2010'dan sonra daha çok önem verilmeye başlandı ve 2010'dan sonra %300 artış oldu uzaktan eğitim veren üniversite sayısında ve bu eğitim kurumları yapay zeka, veri bilimi gibi becerilerle modern çağa ayak uydurmaya başladılar. Küreselleşme ile birlikte ülkemizde 2010'dan bugüne uzaktan eğitim veren üniversite sayısı %300 arttı. Tabii bunda şunu da söylemek gerekir. Pandemiyle birlikte uzaktan eğitim verilmek zorunda kalınması da büyük bir etkendir. O zorunda kalma olayıyla birlikte artık o itici bir güç haline geldi. Pandeminin o olumsuz ortamında uzaktan eğitim ve online eğitimler daha da ön plana geçmeye başladı. Yani eğitim sınıfın dört duvarının arasından çıktı ve dijital bir ortama yerleşti. Yaşam boyu eğitime katılan çalışanların verimliliği %25 artmakta küreselleşme ile birlikte. Şirketlerin inovasyon kapasitesi %30 yükselmektedir ve OECD verilerine göre sürekli eğitime yapılan yatırım ülkelerde işsizlik oranını %15 düşürüyor. Sürekli eğitime yapılan yatırım ülkelerde işsizlik oranını %15 düşürüyor. Yetişkinlerin eğitimi noktasında açık öğretim fakültelerine 45 yaş üstü öğrenci sayısı son 5 yılda %40 artış gösterdi. İkinci üniversite programlarında katılım her yıl %15 civarında artıyor. Her yıl giderek artıyor. Bunda da tabii neyin etkisi var? Eğitiminde küreselleşmenin etkisi var. Ve son olarak eğitim yöntemlerindeki değişmeler. Küreselleşme ile birlikte tabii. Küreselleşme ve eğitim dedik çünkü. Temel bilgi ve becerileri edinme, analiz ve sentez yapabilme yeteneğini geliştirme sürecidir. Modern dünyada bilgiyi nasıl edinip kullanacağımızı anlamamızı sağlar bu öğrenmeyi bilmek dediğimiz şey. Öğrenmeyi öğrenmek, kişinin kendi öğrenme stilini keşfetmesi, etkili öğrenme stratejilerini geliştirmesi ve yaşam boyu öğrenme becerileri kazanmasıdır öğrenmeyi öğrenmek. Bireysel öğrenmek ne? Kişinin kendi hızını, kendi yeteneklerini, ilgi alanlarını bilmesi, bu Bireysel öğrenmektir. Özerk öğrenmeyi destekler ve birlikte yaşamayı öğrenmek, farklı kültürlerden insanlarla uyum içinde çalışabilme, işbirliği yapabilme ve ortak hedefler için çaba gösterebilme yeteneğinin geliştirilmesidir. Bu da birlikte yaşamayı öğrenmek olarak karşımıza çıkar. Demek ki küreselleşme ile birlikte öğrenmeyi biliyoruz, öğrenmeyi öğreniyoruz. Bireysel öğrenme ile birlikte kendimizi geliştirip özerk öğrenme modeli şeklinde destekliyoruz bunu. Birlikte yaşamayı farklı kültürlerden insanlarla uyum içinde yaşamak, okumak, çalışmak, eğitim görmek ve yeni hedefler geliştirmek noktasında çalışmalar yapıyoruz farklı kültürden insanlarla. Evet, bu bölümümüzde bitirdik. Görüşmek üzere.